14. bölüm. Allah dostlarının hallerine uymaya dair. Allah'ın razı olduğu ve razı kıldığı buyurdu. Ey heva sahibi kişi, Allah dostlarının halinde olduğunu iddia etme. Senin kulluğun hevaya, onların kulluğu Mevlaya'dır. Senin rağbetin dünyaya, onların rağbeti ise ahirete'dir. Sen dünyayı görürsün, onlarsa yerin ve göğün Rabbini görürler senin ünsiyetin mahlukatla onların ünsiyeti ise Hak Azze ve Celle iledir. Senin kalbin yeryüzündekilere bağlıdır. Onların kalpleri ise büyük arşın Rabbine. Gördüğün kimse seni avlar. Onlarsa senin gördüğünü görmezler. Eşyanın halıkını ve o yaradığının onda gördüğünü görürler. Onlar bununla muvaffak olurlar ve kurtuldular. Sense dünyadan arzulayıp istemiş olduğunun rehini oldun. Onlar halktan, hevadan, iradeden ve emelden fani oldular da Melik-i Ala'ya vasıl oldular. Allah Teala onlarda görmeyi umduğu itaat, hamd ve senaya onları muvaffak kıldı. Bu Allah'ın lütfudur, onu dilediğine verir. Maide 54 onlar buna sarıldılar ve Rahman'dan gelen inayet ve yardım sayesinde az gayretle işleri asan oldu. İtaat onlara bir ruh ve gıda, dünya da sanki meva cenneti onlarınmışçasına. O an onlar için bir felaket ve rezalet oldu. Zira gök ve yerin sebatını, ölüm ile hayatın kararlılığını, yaratıp var edenin fiilini kendilerinde Görünceye dek hiçbir şeyi görmemişlerdi. Hükümdarları onları yuvarlak yaptığı arzın çivileri kılmıştır. Her biri çakılmış birer dağ gibidir. Öyleyse onların yolundan çekil. Babaların ve oğulların davalarından döndüremediği kimselerle rekabet etme. Onlar ki Rabbimin yarattığı ve yeryüzüne yayıp çoğalttığı insanların en hayırlılarıdır. Gök ve yer ayakta durdukça Allah'ın selamı esenliği onların üzerine olsun. Amin.